Yarının liderleri, bilim insanı, sanatçı, araştırmacı ve girişimciler yetişir. Burası TOBB ETÜ. Gücünü 1 milyon 500 bin üyesiyle Türk iş dünyasının en büyük çatı örgütü olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden alır. Burada uluslararası rekabete hazır bireyler geleceğe hazırlanır. Merkezi konumdaki kampüsü, donanımlı eğitim ortamı ve güçlü akademik kadrosuyla burada üstün başarılara imza atılır. Özgün ortak eğitim modeliyle öğrenciler iş dünyasına rakiplerinden önce adım atar, yurt içi ve yurt dışı iş deneyimi edinir. Uluslararası standartlarda İngilizce eğitimi alır ve her bölümde ikinci bir yabancı dil öğrenir. Burası TOBB ETÜ. Fen Edebiyat Fakültesi ile burada başarılı temel uygulamalı bilimlere zemin hazırlar. Mimarlık ve Tasarım Fakültesinde genç yetenekler sektöre hazırlanır, çizgi ötesini hedefleyen tasarımcılar ve mimarlar geleceğin estetik çizgisini belirler. Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen modüler eğitim sistemiyle Hukuk Fakültesinde öğrenciler ilgi alanlarına göre uzmanlaşır, yetkin hukukçular olarak yetişir. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinde iş dünyasının ihtiyacı olan çizgide geleceğe hazırlanır, ekonomiye yön veren girişimciler olurlar. Burası TOBB ETÜ. Mühendislik Fakültesi ile güncel teknolojiyi geliştiren ve sektörün ihtiyacı olan nitelikli iş gücü burada yetişir. TOBB ETÜ Tıp Fakültesi en iyi teknolojik altyapı ve modern tıp eğitimiyle hekimler yetiştirir.
Burada yabancı dil, modern sınıflarda yetkin öğretim elemanlarıyla en ileri düzeyde öğrenilir. Burası TOBB ETÜ. Öğrenciler burada sadece kendi anadallarında değil, ikinci bir anadal ve yan dallarda da eğitim alır. Burası TOBB ETÜ. Burada öğrenciler sahip oldukları sosyal imkanlarla hayatın her alanını tanıma şansı yakalar. Burası TOBB ETÜ. Burada güçlü bir mühendislik eğitiminin göstergesi olan teknoloji merkezinde eğitim ve araştırma laboratuvarları, stüdyo ve tasarım atölyeleriyle mühendislik alanında faaliyet gösteren araştırma merkezleri yer alır. Burada araştırma merkezleriyle strateji üretilir, ileri düzeyde bilimsel ve akademik çalışmalar gerçekleştirilir. Burası TOBB ETÜ. Yüksek lisans programlarında lider yöneticiler, ekonomistler, yeni buluşlara imza atan araştırmacılar güçlü akademik kadroların tecrübelerinden yararlanır, bilimle donanır. Burada zengin bilgi kaynaklarıyla donatılmış kütüphaneleriyle basılı ve elektronik kaynaklara kolayca erişilir. Öğrenci topluluklarıyla kültür, sanat ve sporda öğrencilerini destekler, altyapı ve bütçe sağlar. Geçmişten aldığı güçle geleceğe koşan, başarıya odaklı, yenilikçi bir eğitim kurumu. Burası bilim ve iş dünyasına açılan kapıları aralar. Burası TOBB ETÜ. İdeallerinize hazırlanırken yanınızda.
Merhaba, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Malzeme Bilimi ve Nanoteknoloji Mühendisliğinden Bölüm Başkanı hocamız Profesör Doktor Nurdan Demirci Sankır bizlerle konuk olacak. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ben şöyle birazcık akademik geçmişimi söyleyeyim. Lisans ve yüksek lisans eğitimimi ODTÜ Fizik bölümünden aldıktan sonra Amerika'da bulunan Virginia Tech Üniversitesi'nde malzeme bilimi ve mühendisliğinden doktoramı aldım. Ve orada özel bir şirkette mezun olduktan sonra bir süre çalışıp TOBB ETÜ ailesine katıldım. Aslında TOBB ETÜ ailesinin oldukça eski bir üyesiyim. Burada daha sonrasında mikro ve nanoteknoloji yüksek lisans programını kurduk. Daha sonra da 2013 yılında malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliği bölümünü kurduk. Kurucu hocaları arasında yer alıyorum. Yaklaşık 2 yılda bölüm başkanlığı yapıyorum. Özel araştırma ilgim de yenilenebilir enerji. Özellikle güneş enerjisi, yarı iletken malzemeler bu alanda kullanılan ve güneş enerjisi kullanılarak hidrojen üretimi konusunda çalışmalar yürütüyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Hocam, bu bölümü diğer mühendisliklerden ayıran özellik nedir?
Şimdi malzeme bilimi deyince aday öğrencilerimizin bir kısmının kafası karışık oluyor haklı olarak. Şöyle bir malzeme mühendisliği içeren bölümlere baktığımız zaman 3 farklı seçenekle karşılaşıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi metalurji ve malzeme mühendisliği, diğeri malzeme bilimi ve mühendisliği, üçüncüsü ise bizim bölümümüzün başlığı malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliği. Aslında bu üç bölüm mezunları da malzeme mühendisi yetiştiriyor ve Metalurji ve Malzeme Mühendisleri Odası'ndan geçerli diplomaları oluyor. Ancak özellikle bizim diğer bölümlerden farkımız nano malzemeler konusunda lisans düzeyinde eğitim veriyor oluşumuz. Standart malzeme bilimiyle ilgili konuları kapsıyoruz. Bunları öğrencilerimize öğretiyoruz, veriyoruz eğitim anlamında. Bunun yanı sıra nano malzemeler, nano etkileşimler, üretim ve karakterizasyon yöntemleri gibi nano malzemelerin özelliklerinin neden ve nasıl değiştiğini öğrencilerimize öğreteceğimiz derslerimiz var. Bu açıdan diğer malzeme bilimi ya da metalurji mühendisliği bölümlerinden farklıyız.
Tabii ki böldüm. <laughs>
<laughs> Yok, estağfurullah. Esas tabii ki önemli olan bu. Yani müfredatımızda ve öğrencilerimize verdiğimiz kazanımlar arasında nano malzemelerin üretimi, uygulama alanlarına dair derslerimizin olması ve bunu anlayabilecek fiziksel ve kimyasal, bilimsel altyapının öğrencilerimize veriliyor olması. Üniversitemizin de çok önemli bir farklılığı ortak eğitim.
Dolayısıyla bizim 8 dönem ders, 3 dönem ortak eğitim programımız, yani 11 dönemde mezun oluyor öğrencilerimiz. Ortak eğitim kapsamında da öğrencilerimiz yaklaşık bir yıllık iş deneyimiyle mezun olabiliyorlar. Dolayısıyla en büyük farklarımız müfredatımız, ders içeriğimiz ve aynı zamanda ortak eğitim şansı.
Nurdan Hocam, şöyle soru geliyor. Neden TOBB ETÜ'yü tercih etmeliyim? Ortak eğitimin dışında siz neler eklemek istersiniz?
Ben işte <laughs> yüz yüze de gelen aday öğrencilere ya da işte bana sorulduğu zaman hep bu şekilde cevap veriyorum. Çok fazla sayıda mühendis var. Mezun olduğunuz zaman işte ister malzeme mühendisi olun ya da başka bir mühendislik alanını seçin. Çok fazla aday arasında ön plana çıkıp CV'nizde işverene evet bakın ben iyiyim şu sebeplerden dolayı, ben farklıyım şu sebeplerden dolayı demeniz gerekiyor. Burada size katacağımız artılar gerçekten önemli, gerçekten değerli. Türkiye'de ve tüm dünyada oldukça az sayıda malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisi yetişiyor. Dolayısıyla malzeme mühendisleri arasında nanoteknolojiyi, nano üretimi bilen, bunları yapabilen yetkiye sahip mühendisler mezun ediyoruz. Bu en önemli avantaj, ön plana çıkıyor. Bunun haricinde işte dediğim gibi iş deneyimi gerçekten önemli, ortak eğitimi düşünecek olursak. Üniversitemizin ve bölümümüzün nispeten daha butik, daha küçük olmasından kaynaklı bir avantajımız var. Öğrencilerimizi çok iyi tanıyoruz, çok iyi biliyoruz. Onlarla iletişimimiz çok canlı, çok pozitif. İkinci sınıftan itibaren öğrencilerimiz akademik ilgi alanları doğrultusunda hocalarıyla irtibata geçip, tabii bu ikinci sınıf diye bir katı çizgi yok. Ama genelde akademik olarak kendilerini tanımaya başladıkları sınıf ikinci sınıf oluyor. İrtibata geçip bizlerle laboratuvarlarda çalışmalar yürütebiliyorlar. Bunlar gönüllülük esasına dayalı olabiliyor veya TÜBİTAK projeleri ya da farklı projeler kapsamında olabiliyor. Dolayısıyla akademik çalışmaları tanıyorlar, özel uygulama alanlarını tanıyabiliyorlar bu konuda. Ve öğrencilerimiz akademik yayınlara katkı sunmuş bir şekilde mezun olabiliyorlar. Bilimsel kongrelere, konferanslara katılıp mezun olabiliyorlar. Veya kendi projelerini, TÜBİTAK destekli projelerini yazıp başarıyla bitiren öğrencilerimiz var. Kendi şirketlerini kuran öğrencilerimiz var. Dolayısıyla bütün bunları topladığınızda sizi diğer üniversitelerin mezunlarından farklı hale getiriyor. Ve bütün bunları CV'nize eklediğinizde sizi tercih sebebi yapıyor. Dolayısıyla en büyük avantajlarından bir tanesi de bu bölümümüzün.
Teşekkür ediyorum Nurdan Hocam. Siz değindiniz ama gelen sorulardan bir tanesi de eğitimde öğrencilerimizin nerelerde çalıştıkları. Bundan da kısaca bahseder misiniz?
Evet. Tabii. Malzeme mühendisliği tüm uygulamalarda, teknolojik alanlarda mevcut. Malzeme mühendisi bir üretim yapan firmanın Ar-Ge'sinde çalışır, proses hatlarında çalışabilir, kalite kontrolde çalışabilir. Dolayısıyla üretim yapan her sektörde malzeme mühendislerine yer var. Aynı zamanda nanoteknoloji mühendisleri de gelişen ve değişen teknolojiyle birlikte bu üretim yapan firmalarda yerlerini buluyorlar. Genel anlamıyla baktığımızda malzemeyi kategorize ettiğimiz gibi sektörü de uygulama alanları da aynı benzer kategorizasyona sokabiliriz. Bunlar işte metaller, metal alaşımlarıyla ilgili işler yapan firmalar, demir çelik sektörü diyebiliriz. Burada mezunlarımız iş bulabiliyorlar. Bunun haricinde kompozit çok önemli bir yer tutuyor. Kompozit malzemeler üreten havacılıkla ilgili ya da diğer uygulama alanlarında enerjiyle ilgili de olabilir. Firmalarda mezunlarımız yer bulabiliyor. Savunma sanayi çok önemli. Nanoteknoloji ve Ar-Ge dediğimiz zaman savunma sanayi herhalde bir numaralı sektör. Dolayısıyla mezunlarımızın birçoğu savunma sanayinde çalışıyor. Bunun haricinde otomotiv, enerji gibi farklı alanlara da mezunlarımız dağılmış durumdalar.
Teşekkür ediyorum hocam. Canlı yayınımıza katılan adaylarımız da bölümle ilgili sorularını yazabilirler. Hocamıza ben iletirim. Instagram'dan post olarak paylaşmıştık. Oradan da oradaki sorularınızı da yine hocamıza ileteceğim. Hocam gelen sorulardan bir tanesi de mezun olunca bu bölümdeki diplomamız dünya çapında geçerli mi? Sanırım hani yüksek lisans için de geçerli bu soru.
Evet, doğru. Yüksek lisans ve doktorasını yapan yurt dışında farklı ülkelerde öğrencilerimiz var. Dolayısıyla evet, diplomamız geçerli, kabul ediliyor. TOBB ETÜ diploması zaten geçerli. Staj anlamında da gidip çalışan, yani iş olarak düşündüğümüz zaman öğrencilerimiz var. Dolayısıyla yurt dışında oldukça geçerli bir meslek dalı malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliği. Özellikle bizim odağımız yeni ürünler, inovatif ürünler kapsamında olduğu düşünülecek olursa Ar-Ge'nin merkezindeyiz. Dolayısıyla Ar-Ge'ye ne kadar fazla ilgi varsa bir ülkede o kadar fazla malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendislerine ihtiyaç var. Dolayısıyla yurt dışında bizim mezunlarımızın kabul görmesi çok daha kolay diyebilirim. Yurt dışı için kapılar açık.
Hocam bu bölümde ikinci yabancı dil olarak ne önerirsiniz diye bir soru da var.
Yani ikinci yabancı dil aslında değişiyor. Nereyi hedeflediğinize bağlı olarak. İşte Avrupa'da çalışmayı düşünüyorsanız, Avrupa ile ilgili bir ortaklığınız olacaksa elbette ki Avrupa'da sıkça kullanılan dilleri tercih edebilirsiniz. Bazı öğrencilerimiz Rusça ve Uzak Doğu'yu daha çok yakın gördükleri için Rusça gibi, işte Çince, Japonca gibi dilleri seçebiliyorlar. Bu tamamen öğrencilerimizin kendi seçimleri doğrultusunda olabilir ama işte Avrupa'yı istiyorsanız tabii ki işte Almanca gibi, Fransızca gibi, İspanyolca gibi dillere yönelilebilir.
Hocam mezun olduktan sonra iş sürem kısa mıdır diye bir soru var. Ben bunu hemen bir söz almak istiyorum. Sabah bir canlı yayınımız bu bölümden mezunumuz Nurol Teknoloji'de çalışıyordu. O yayını da izleyebilirler. Hatta mezunumuz orada çalıştığı için onu da eklemek istiyorum ve sözü size bırakıyorum.
Teşekkürler. Biz de mezunlarımıza böyle kısa söyleşiler yapıp YouTube kanalımızdan yayınlıyoruz. Takip edebilirler. Güncelliyoruz da videolarımızı. Mezunlar elbette ki az önce bahsettiğim üzere çok farklı sektörlerde iş bulabiliyorlar. Çünkü malzeme mühendisi dediğim gibi çok farklı alanlarda yetkin mühendisler yetiştiriyor. Mezunlarımızın birçoğu şu an araştırma kurumlarında ya da işte yüksek lisans, doktora eğitimlerini yapıyorlar. Geriye kalan çoğunluk savunma sanayinde çalışıyor. İşte Roketsan, Aselsan gibi şirketlerde çalışan mezunlarımız var. Havacılıkla, uzayla ilgili TUSAŞ TAİ'de çalışan mezunlarımız, otomotiv sektöründe Toyota, MAN, Hyundai gibi firmalarda çalışan, enerji, seramik, kompozit gibi Nurol'dan bahsettiniz. Burada çalışan mezunlarımız var. Dolayısıyla çok iyi yerlerde, kurumsal firmalarda çalışan mezunlarımız var. Mezunlarımızın bu anlamda şanslı olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda işte mezuniyette iş bulabilmeyi kolaylaştıracak etki ortak eğitim. Bunu bu videoları takip edenler çok artık sık bir şekilde duyuyorlar ama gerçekten çok önemli. Farklı sektörlerde iş deneyimini daha lisanstayken edinebiliyorlar. Ve bu iş deneyimleri doğrultusunda, özellikle son ortak eğitimleri doğrultusunda öğrencilerimize, mezun adaylarımıza iş teklifleri gelebiliyor. Dolayısıyla ortak eğitimde hangi firmalarda ortak eğitim yapıldıysa daha sonrasında bu ve benzeri firmalarda mezunlarımız iş bulabiliyor. Dolayısıyla ortak eğitimdeki çaba gerçekten kolay iş bulabilme olarak mezunlarımıza geri dönüyor.
Nurdan Hocam, malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliğini yazıp akademisyen olmak isteyen bir adayımız var.
Ne güzel.
O önerir misiniz diye bir soru var. Ne düşünüyorsunuz?
Ben kesinlikle öneririm çünkü ben mesleğimden çok memnunum, çok mutluyum. Akademisyenlik bitmeyen öğrencilik, bitmeyen öğrenme arzusu, isteği. Bu bazılarına çok itici gelebiliyor, bazılarına da çok heyecan verici gelebiliyor. O yüzden eğer sürekli öğrenmeye hazırsa bu adayımız memnuniyetle elbette ki çok güzel olur.
Teşekkür ediyorum hocam. Son olarak adaylarımıza ne söylemek istersiniz? Bazen kafa karışıklığı yaşıyorlar. Tanıtım günlerimiz de devam ediyor.
Hı hı.
Aileleriyle birlikte geldiklerinde önce bölüme mi karar vermeliyim yoksa üniversiteye mi karar vermeliyim diye de hani soruyorlar. Bu konuda sizin düşünceleriniz çok önemli. Siz ne eklemek istersiniz?
Ben şunu tavsiye ederim aslında adaylara, kendilerini iyi tartsınlar. Eğitim anlamında baktığımız zaman mühendisliklerde fizik, bazılarında kimya, bazılarında biyoloji ağırlıklıdır. Malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliğinde hem fizik hem kimya var. Matematik zaten ortak dil. Mühendis olmak istiyorsanız, yani bilgiyi alıp onu üretim sürecine daha sonra da bir ürüne dönüştürmek sizi heyecanlandırıyorsa mühendis olmalısınız. Ve ne mühendisi olmalıyımın cevabını ararken de eğer üretimden, yani bir ürünü üretmekten hoşlanıyorsanız, biz tabiri caizse ellerinizi kirletmek diyoruz buna. Ellerinizi kirletmekten hoşlanıyorsanız malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliği sizin için çok uygun bir yer. Fiziği ve kimyayı da aynı şekilde seviyor, ilgi duyuyor olmanız gereken. Biliyor olmanız demiyorum. Biz zaten burada akademik olarak sizleri yetiştireceğiz ama karşınıza bir fizik ya da kimya ile ilgili makale çıktığı zaman okumaktan hoşlanıyor musunuz, seviyor musunuz? Eğer cevabınız evetse bu bölümde başarılı olabileceğinize inanıyorum. Çünkü başarılı olmanın birinci anahtarı yaptığınız işi sevmek. Eğer severseniz yaptığınız işi uzun süre çalışabilirsiniz. Çalışmak size yorucu gelmez. O yüzden eğilimlerinizi, neyi istediğinizi iyi tartın. Meslek seçimi gerçekten önemli. Bir bölümü seçmek bence daha kıymetli. Bir mesleği seçtiğiniz zaman çünkü o sizinle birlikte artık bundan sonra ömrünüzün sonuna kadar geliyor. Sizin adınız, soyadınız ve mesleğiniz halinde kişiliğinizi oluşturmaya başlıyor. O yüzden seçimlerde kendi eğilimlerini, kendi düşüncelerini iyi tartsınlar. Akıllarında sorular olursa da tanıtım günlerimiz devam ediyor. Biz memnuniyetle yüz yüze de sorularını cevaplamaktan memnuniyet duyarız.
Çok keyifli bir yayındı hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın.
Siz